Merhaba.
Merhaba. Kameraya mı bakıyorum, sana mı bakıyorum?
Kameraya bak ya.
Tamam.
Sadece kendi istediklerimi soruyorum gibi bir goy goy yapmayacağım. Takipçilerin merak ettiği bir sorular var. Ben bu formatı sevdim ama insanlarla çekiyoruz. İzledin mi daha önce bu formatı?
Evet.
Nasıl gidiyor? Akıyor bence sohbet.
Ya her zaman kamera karşısında iki kişi bulunması daha iyidir. Şu an gerçekten teorik olarak kameranın arkasındasın.
Peki bir şey diyeceğim. Masanın arkasına geçtik. İki kişi birbirimize baktık.
Hı hı.
Ben sola döneceğim. Sağ sağ profil vereceksin. Yani böyle daha tatlı bence. Sana odaklanıyoruz. Anlattıklarına odaklanıyoruz.
Ben de katılıyorum buna. Biraz daha bir röportaj havası var biraz.
Ne anlatacaksın?
Ne anlatmamı istersen anlatırım. Ben her şeyi
Senle bir tane iPhone 13 değil de Apple Watch Ultra hakkında konuşalım.
konuşalım.
28.000 TL'lik bir kol saati.
Evet.
Eskiden 28.000 TL'ye gerçekten Rolex alabiliyorduk. Ama şimdi artık Apple gibi yani herkesin eriştiği bir marka Apple. Yani Rolex herkesin eriştiği değil ama günün sonunda herkesin yolu bir tur Apple'dan ya da Samsung'dan oradan buradan geçiyor.
Evet.
28.000 TL abi. Öncelikle şunu soracağım. Bu saat 28.000 TL verdin mi?
Şöyle, öncelikle aslında olay birazcık farklı ilerledi benim tarafımda. Yani Apple Watch Ultra'yı almaya karar verme tarafı birazcık farklı ilerledi. Ben normalde Seri 6 kullanıyordum ve Seri 6 Türkiye'ye ilk çıktığında aldım Seri 6'yı. Ben satın alırken Türkiye'de stoğu yoktu. Teknosa'dan aldım. Özel olarak ayırttırdım falan. Eski Teknosa çalışan olduğum için hani öyle bir şeyim oldu, avantajım oldu. Ayırttırdım arkadaşıma. Giden. Aldım, 2 yıl kullandım. Çok da memnundum. Yani 2 yılın sonunda hala gayet memnun bir şekilde kullanıyordum aslında. Hiçbir şey yoktu ki bence şu an seri 3 falan da alsanız gayet memnun şekilde kullanırsınız. Yani tabii seri 3 almayın da hani varsa kullanırsınız. Benim seri 1 kullanan arkadaşım var hala. Ama seri 6 saati artık değiştirmem gerektiğine karar verdim. Hani pili böyle tam artık bir günü çıkartmıyordu falan derken baktım seri 7 de çok benziyor. Tasarımsal olarak özellikle çok benziyor. Özellik olarak da hani hayatımı değiştirecek kadar fazla özellik yok içerisinde. Seri 8 de benziyor. Dedim bari almışken Ultra alayım. Ondan sonra
Ultra'yı yurt dışından aldım.
Ultra'yı da evet yurt dışından alınca Türkiye fiyatına, o seri 7 ile seri 8'in Türkiye fiyatına yakın geldiği için yurt dışından Ultra'yı aldım.
Biz şöyle bir şey yapacağız. Bu videonun her zamanki gibi sponsoru Gürgençler. Şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Yurt dışından alma imkanınız yoksa Apple Watch Ultra'yı tabii ki Gürgençler'den alabilirsiniz. 6 ile arasındaki 7'nin farkını beğenmedin ama aslında baktığında senin kullandığın Apple Watch ile 7'nin Ultra arasındaki farklar tasarım, dayanıklılık.
Evet.
Onun dışında her gün dalışa gitmediğini de biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Eğer tasarıma ve dayanıklılığına bakmak isterseniz ve daha fazla bilgi almak isterseniz de Gürgençler'in mağazasına girebilirsiniz. Biz düzenli olarak Gürgençler mağazası açıyoruz. Yani onlar açıyor. Biz de tabii ki davet ediyorlar sağ olsunlar. Tanıtımına yapmaya gidiyoruz. Videolarda da bize destek oluyorlar. Gelin Gürgençler videosunu izleyelim. Ardından da videoya başlayalım. Günün sonunda saat sana 14-15 bin liraya geldi.
Aşağı yukarı öyle bir şeye geldi, evet.
Peki değdi mi? Yani o aradaki 4-5 bin liraya.
Ya şöyle aslında benim buradaki temel...
Ama şunu konuşalım. Aslında burada herkesin yurt dışından alma imkanı yok. Gerçekten yok bu arada.
Hı hı. Tabii ki.
Yani yurt dışı çok farklı bir seviye. Şunu konuşalım. 28.000 TL'lik bir saat mi? İlk olarak bundan başlayalım.
Ya teorik olarak bence hiçbir şu an teknolojik ürün bulunduğu fiyat bandını hak etmiyor. Yani bunu açık ve net bir şekilde söyle.
Ve tabii maalesef öyle bir hale geldi Türkiye.
Yani 28 bin liralık hani işte mesela sen de şu an Huawei Watch Ultimate var.
Hı hı.
Mesela o da 18 bin liralık bir saat değil. İşte ne bileyim düz saatler de 10 bin liralık saatler değil aslında.
Hı hı.
Ama kıyas yaptığın zaman hani 28 bin lira verip alır mısın bu saat dersen, eğer öyle bir bütçen varsa, yani hani satın aldığın telefon işte Pro Max kullanıyorsun, işte AirPods Pro kullanıyorsun, AirPods Max kullanıyorsun. 28 bin lira senin için harcanabilir bir şeyse o zaman alınabilir.
Peki şöyle düşüneceğiz. 28.000 TL evet çok pahalı bir rakam.
Hı hı.
Ama sanki öyle değilmiş gibi. Yani 28.000 TL'yi böyle 10.000 TL'ymiş gibi düşüneceğiz. Yani tabii ki Uber.
Evet. Evet. Ya şey biraz işte paranın değerini kaybetmesinden dolayı şey durumu var. Artık eskisi kadar pahalı değil hiçbir şey. Yani hani şöyle bir şey söyleyeyim. Bu biraz zaten ilerleyen kısımda açacağız bunu ama Apple Watch iPhone'un deneyimini bence tamamlıyor.
Hı hı.
Yani iPhone'u eğer Apple Watch'suz kullanıyorsan gerçekten bir noktada böyle bir eksiklik var gibi hissediyorsun. Çünkü ben mesela biraz daha ilerleyen kısımda bunu da konuşacağız zaten. Ben giyilebilir teknolojiye inanılmaz derecede karşı bir adamdım. Yani gerçekten giyilebilir teknolojiye para harcanmasını hiç doğru bulmayan bir insandım.
Sonra?
Sonra Android kullandığım dönemde bir tane Huawei saat aldım. Android Wear o zaman işte daha bu kendi yazılımını kullanmaya başlamadan önce. Abi acayip hoşuma gitti. <laughs> Ya böyle şey hoşuma gitti. İşte bildirim geliyor görüyorsun. İşte onda çağrı yapma özelliği falan vardı. İşte çağrı konuşabiliyorsun. O ara hatta pandemi yeni patlamıştı. Saat çok eski olmasına rağmen güncellemeyle şey verdiler. İşte 20 saniye elleri yıkama falan. Hani o hoşuma gitti. Böyle birkaç özelliği hoşuma gitti. Tasarım falan da çok güzeldi o saatin. Bilmiyorum görüntüsü varsa elimde koyarız buraya. Sonuç olarak o saat beni böyle şey yaptı. Giyilebilir teknolojiye birazcık ısındırdı. Ama orada beni ısındırmasının sebebi onun gerçek bir saate benziyor olmasıydı. Yani senin kolundaki gibi. Hani gerçekten baktığın zaman bir saatti yani. Şimdi bunlar gibi değildi. Yani bu artık biraz daha akıllı cihaz olduğunu belli ediyor bence dışarıdan. Saatten ziyade bir akıllı cihaz tasarım var bunlarda.
Bu arada ben normalde Apple Watch 7 kullanıyorum. Paslanmaz çelik.
Hı hı.
44-45 milimdi. Bu saate geçme sebebim tamamen şey. Tabii ki karşı tarafında hangi özellikleri var bunları bir bileyim. Ama onun dışında tasarım çok hoşuma gitti.
Evet ya ben de tasarımını çok beğendim.
Farklılar.
Belki bir tur <laughs> senden sonra da.
<laughs> Eyvallah. Yok, ben çok kullanmam. Yani 3-4 ay falan. <laughs> Ama 3-4 ay bizim için çok uzun bir süre kullanımda.
Bu arada evet 3-4 ay bayağı uzun bir.
Peki günün sonunda saatin hoşuna gitti. Yani ben de bu arada yorumumu yapayım.
Evet.
Arkadaşlar saat ben buradayım diyor Apple Watch Ultra olduğu için. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer normal benim gibi Osman gibiyseniz, devamlı dalış yapmıyorsanız, devamlı saati sağa sola vurmuyorsanız gerek yok. Tek gerekli kısmı Ultra olması, tasarımı ve bazı belli başlı detayları küçük. Onun dışında 28.000 TL sana bana göre değil.
Tabii.
Ha saat olurdu, arada 2-3 bin lira fark vardı. Normalde olurdu ama devlet bu saatin içerisinde eSIM olduğu için vergiyi 2 katına kadar falan çıkartıyor. Yani yurt dışında 14 olup burada 28.000 TL olmasının sebebi de bu devlet. Başka bir şey değil yani.
Normalde Apple Watch Ultra wow deli dağları taşları deldi Ferhat gibi de 28.000 TL'ye aldığı gibi bir durum yok. Burada Apple'ın da hakkını vermemiz gerekiyor. Umarım düzelir. Yani
Yakında şey olacak diye korkuyorum. Şimdi arabaların Türkiye paketleri var ya boş. <laughs> Yakında böyle Apple Watch'un, iPad'in falan simsiz versiyonları çıkacak.
tabii bu arada Ultimate 18.000 TL içinde eSIM yok. eSIM olsaydı görecektim ben o fiyatı.
Yani.
Şişirme bir fiyat olacaktı.
Yani %90 falan vergi oluyor içerisinde eSIM. Yani daha doğrusu haberleşme cihazı olunca içerisinde SIM olunca %90 civarında bir vergi oluyor.
Hı.
O da işte fiyatları yükseltiyor. Yoksa normalde mesela bu da 18.000 civarı bir şey olurdu muhtemelen.
Konuyu şuraya bağlayacağım. Tasarım ve ultra olmasının bir ekmeğini yedin mi? Yani insanlar böyle bir baktı mı? Arkadaşların arasında muhabbeti geçti mi? Değdi mi yani ona?
Ya şöyle çok çakması var.
Evet.
<laughs> İnanılmaz derecede çakması var ki o kadar hani şöyle söyleyeyim. Buraya başladım, seri 6 vardı kolumda aslında. Ondan sonra yani baktım hani yoğun. Şimdi burada bir sürü işte iletişim vesaire esnasında sürekli bildirim geliyor saate ve saatin şarjı yetmemeye başladı. Hani normal kullanırken yetiyordu aslında. Öyle olunca ben de dedim ki değiştireyim, değiştireceğim madem işte buna geçeyim falan. İşte aradan bir hafta falan geçti. Orijinal olduğunu mesela Samet bilmiyormuş.
Allah Allah.
Aa orijinal mi dedi. Böyle çekti bir kolumu <laughs> falan. Şöyle bir kurcaladı. Baktı hani orijinal mi diye. Gerçekten de orijinal. Yani o kadar çok çakması var ki orijinalini aldığın zaman o çakmaların, demek ki benden de çok beklenmiyor <laughs> orijinalini almam. Çakmaların kullananların arasına giriyorsun. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ben şu noktada ekmeğini yedim. Dışarıya caka satmak anlamında değil ama bireysel kullanıcı olarak şarjı 2 gün gidiyor abi. Bu çok önemli bir şey benim için. Yani Apple Watch biliyorsun normalde günde bir gün aşırı şarj etmen gereken bir yani ama uykunu da takip etmek istiyorsun falan.
Gece uyurken.
Ben bunu full yani dolu dolu 2 gün çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum ki bazı arkadaşlarım 4 güne falan çıkartıyormuş. Hani özelliklerini falan kapatıp ben kapatmıyorum.
Niye kapatayım ki? Niye verdim ki o zaman?
Ya aynen öyle. Niye verdim ki o zaman diyorum. Ben bir de mesela şuraya el feneri atadım. Gözüküyor mu kamerada? Gözüküyor. Böyle geceleri işte tuvalete falan kalkarsın ya, o zaman bunu el feneri olarak kullanıyorum.
Dedem ya.
Öyle ışık mışıkla da işim kalmadı. Böyle yani. Benim kullanımım bayağı şey, düz kullanıcı.
Ama günün sonunda almasan da olurmuş.
Almasam da olurmuş tabii.
Yani şöyle bir şey, şuraya varmak istiyorum. Bütçeyi zorlayıp da işte ne bileyim biraz iPhone alıp masaya koymaya benziyor. Ultra.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ha ama yanlış anlamayın, şey demiyorum yani. Sonra insanlar diyor ki böyle mi bakıyorsun? Tabii ki o kaç tane Ar-Ge var üstünde. Hani eğer paranız yoksa ve sırf tasarım için onu alıyorsanız, yoksa param varsa tabii ki herkes istediğini kullansın. Bunu her zaman savunuyorum.
Tabii.
Teknolojinin her zaman ucuz olması gerektiğini savunuyorum. Peki bu işte 49 milime geçtik. 4 milim %10'luk bir büyüme var. Ne kadar değiştirdi hayatını?
Şöyle ben seri 6'dan atladığım için, 44'ten 49'a atladığım için ve seri 6'larda çerçeveler bir tık daha kalın olduğu için yeni nesillere göre benim için bayağı fark etti. Yani ciddi derecede bir ekran büyümesi, ekran kalitesi artışı, işte gördüğüm içeriğin artması, İşte seri 6'daki bazı kadranlar bu Ultra'nın ekranındaki kadar yayılmıyor.
Bu güzel.
Yani veri göstermiyor sana. Ultra'nın ekranında daha fazla veri görebiliyorsun bazı kadranlarda. Yani o açıdan etkili oldu. Bir de şey açısından etkili oldu. Ultra'nın ekranı 2000 nite kadar çıkabiliyor ya bu yeni iPhone'lar gibi.
Evet.
Hani gün ışığı altında ötekini de çok rahat görüyordum bu arada. Hani sadece bu bir mesele değil. Ama burada sanki hiç güneş yokmuş gibi. <laughs> Hani hiç sanki güneş vurmuyor abi saate. Dümdüz olduğu gibi göstermeye devam ediyor. O da ilginç yani benim için. Ama ekran deneyimi anlamında evet, yani seri 6 ile kıyaslarsan bir artış var.
Aslında gözü tam görmeyen, yani mesela benim eniştem var, umarım izlemiyordur. Böyle bakıyor, anladın mı? Çok uzakta görmek zorunda böyle ya da yakınlaştırınca da göremiyor.
Anladım.
Gözünüzde bir sıkıntı varsa ya da işte böyle çok işte Akdeniz tarafındasınız, artık illallah etmişsiniz falan gibi de olabilir aslında.
Hı hı. Olabilir. Ya bir de mesela şey tarafı da var. Biraz yine tasarıma dönecek ama normal Apple Watch'lardaki o hani ön camın kavisli olması olayı ön camı darbelere karşı çok açık bırakıyor. Benim mesela seri 6 saatim mahvolmuştu yani. Hani 2 yıl kullandım ben onu ve ben saati bilfiil kullanıyorum. Hiç çıkartmıyorum bileğini. Hatta bak şimdi mesela video için çıkartayım. Bak burada bileğimde izi var yani. Şu an ışıktan görünüyor mu bilmiyorum ama hani gerçekten çok ciddi derecede kullan.
Ameliyat alacağız artık.
<laughs> Aynen. Hani çok ciddi derecede işimi kolaylaştırdığı için kullan. Hani ya Apple Watch kolumda dursun ha evde hava atmam en azından. Hani <laughs> öyle bir durum olsa. Ama ekran burada düz olması, oradaki kavisli tasarımdan düz yapıya geçilmiş olması ekranı da daha fazla koruyor.
Vurdun mu hiç? Sıradaki sorum oydu. Ekranı vurdun mu? Saat hiç vurdun mu sağa sola?
Seri 6'yı çok vurdum ve bayağı çizildi. Bunu aldığımdan beri şeyle kullanıyorum. Ekranı düz olduğu için çok göze batmıyor diye ekran koruyucuyla kullanıyorum.
Ya yapma ya.
Ama düz olmasa çok göze batıyor.
Bazı şeyleri de korumaman lazım ama.
Ben de aynı fikirdeyim bu arada. Hani kasa falan alabilirdim, almadım.
Abi Apple Watch Ultra lansman yapıyor. Şöyle dayanıklı böyle Türk geliyor. Şak yapıştırıyor. Ekran koruyucu. O ne be?
Şöyle düz olmasa ekran çok sırıtıyor. Ya o konuda ben de hemfikirim. Mesela seri 6'da falan kullanmıyordum hiç. Ama burada düz olduğu için hiç belli olmuyor.
Şu an ekran koruyucu var mı?
Var.
Tamam, video için çıkartacağız.
Çıkartabilir.
Bilmiyorum pahalı mıdır? Kaç liraya taktırdın?
Aldım zamanında Amazon'dan falan. Kendim taktım yani. Öyle şey yapmıyorum.
Vallahi iyiymiş. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Çamaşır makinesinin o camı var ya, kapağını açınca laps laps diye.
Hı hı.
Ama hiç farkında değilim yani. Ve o çok sert bir cam ya. Hani daha sert çarpabileceğim yok bir yer yok yani.
Evet.
Bir de kapının kenarlarına çarpıyorum tırt tırt.
O çok oluyor ya. Kolu açıyorsun, tık çarpıyorsun. Kapatırken tık çarpıyorsun.
Ben buraya kurgulayan kişiden şey rica edeceğim. Apple Watch 5 var bizde. Benim ilk kullandığım Apple Watch'lardan ve 3 yıldır harbiden aralıksız kullanılıyor saat.
Hı hı.
Bir ne kadar çizilmiş onu da bir gösterin. Tabii ki bu normal kullanım. Yani özeniliyor tabii şirket malı ama kendine o parayı da versen zaten özeneceksin. Onu da bir gösteririz.
Tabii.
Sıradaki konu, yani çok konuşacak bir şey yok gibi bunun ama hız yani çok hızlı bir saat zaten. 6'dan sonra bir tık daha ekranın o akışkanlığı da hoşuna gitmiştir.
Şöyle burada biraz daha geriye atıf yapacağım.
Hız ve donanım bir arada konuşmak lazım. Özellikle seri 3 kullandığım dönemde ben.
Çok yavaş artık o.
Seri 3, yani ben 2-3 sene önce kullandım ben. O zaman da yavaştı. Bir de şöyle bir problem vardı.
Bunlar çok hızlı.
Bunlar çok hızlı. Bir de seri 3'te mesela dahili depolama 4 GB mı 8 GB mı ne, güncelleyemiyorsun saat. Hani içerisinde mesela 2 tane fotoğraf koydun. Kadran yapacaksın kendine. 3 tane 5 tane fotoğraf koydun ya da. O fotoğraflardan sonra saati güncelleyemiyorsun. Çünkü yer olmuyor. Hani yeni WatchOS güncellemede çok artık yer kaplıyor. Hani bunlarda öyle bir problem yok yeni nesillerde. Hız anlamında zaten yani herhalde seri 5, seri 4 kullanan biri bile gayet memnun kalır diye tahmin ediyorum.
Hızda sorunsuz yani.
Sorunsuz.
Apple Watch Ultra'nın içerisinde kendine has belli başlı özellikler var. İşte yüzmede dalış gibi. Cart zaten hepsini biliyorsun.
Hı hı.
Apple Watch Ultra'nın o saate has bir özelliğini kullandın mı? Kullanıyor musun?
Şeyi kullanıyorum bazen. Sürekli açık GPS muhabbeti var ya, bir de attığın adımları takip edip hani bu ekmek kırıntısı olarak geri dönme muhabbeti. Onu kullanıyorum bazen. Hani böyle işte bir yerlere kamp, yürüyüş falan tarzı bir yerlere gidersem açık alana, hani en azından araç bir yerdedir, sen bir yere gidersin kaybolmamak için. Yani normalde çok kaybolmam işin açıkçası. Benim babam gemi kaptanı olduğu için biraz herhalde şey var, genetik olarak bir yol bulma olayı <laughs> geçmiş bana ama ne olur ne olmaz diye bir şey olarak açıyorum. Onun dışında hiç dalış yapma imkanım olmadı.
Farklı özellikleri de kullanmadın.
Sirenini kullandım ama onu test etmek için.
Nerede öldün?
<laughs> Onu test etmek için öldüm. <laughs> Sonra dirildim.
Evet.
Siren sayesinde beni buldukları için.
Son canın mı?
<laughs> Aynen 1 HP iken.
Artık Apple Watch Ultra 2'de gidecek yani.
<laughs> Onun dışında zaten bir şey yok. Sadece bilmiyorum yani tasarımsal olarak belki tekrardan geri dönüş yaparsak şu ultralardaki şu düğmelerin çıkıntısı bazen hoşuma gitmeyebiliyor. Ama aslında hani daha kolay olsun gibi ya. Ama bazen şöyle bir yere yüklenip kalkarken falan basabiliyorsun yanlışlıkla.
Apple Watch Ultra'da Osman'ın bahsettiği özelliği söyleyeyim. Sizler bir kamp alanına gittiğinizde herhangi bir şekilde GPS falan kullanamıyorsunuz. Diyelim ki arabadan ağaca gittiniz, pin atıyorsunuz. Ağaçtan deniz kenarına gittiniz, pin atıyorsunuz. Sonra deniz kenarından hadi ben geri döneyim dediğinizde işte ondan sonra ağacın yanına gidiyorsun. 40 metrede doğuya git, şimdi arabanın yanına gideceksin diyor. Bu önemli bir özellik dağcılar ve kampçılar için. Çünkü kendini konum attığında ormanın içerisinde sana yol verir ama belki de orası çamurlu bir yol. Geldiğin yol değil. Gece belki güvenmediğin bir yol. Geldiğin yolda kuzeybatı, hatta bununla alakalı bir shortsumuz var. Hatta araya da koyalım. Apple Watch Ultra 28 bin liralık bir Apple saati. Bu saat doğada yönümüzü bulmamıza yardım ediyor. Diyelim ki burada doğada kamp yapmaya başladım. Pusuladan buraya etiket atacağım. Ardından arabaya gideceğim ve malzeme alacağım. Ardından tekrar kamp alanı bulamıyormuş gibi pusuladan yardım isteyeceğim. Gelin ilk önce etiketimizi atalım. Pusulaya giriyorum. Ardından hemen buraya bir tane etiket atacağım. Bu etiketi renklendirebilir ya da direkt olarak kamp sembolüyle işaretlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya attım. Şimdi arabaya gideceğim.
Şimdi arabaya geldim ancak kamp yerini bulamıyorum. Burada Apple Watch Ultra'dan yardım alacağım. Biraz önce etiketlediğim yere beni götürmesini isteyeceğim. Bakın buradan ölçeği değiştirebiliyorum. Hemen şöyle üzerine tıklıyorum. Ardından da beni oraya götürmesini isteyeceğim. Gördüğünüz gibi 44 metre ileride diyor. Şu anda gördüğünüz gibi hedefe vardığımı söylüyor. Beni biraz önce etiketlediğim yere tekrar geri getirdi. Teşekkürler Apple Watch Ultra. Bu şekilde olması önemli. Siren sesini de hatta biz denedik bir videoda. Onu da linkini açıklamalar kısmına koyalım. Bir yere kadar yarıyor. Allah korusun bir gün bir deprem olduğunda ve saatinin şarjı %100 yakalanırsan o şeye, siren gerçekten işe yarayabilir bu arada.
Evet, benim şu an %79 mesela, isterse <laughs> deneyebiliriz. Bu arada o şey pin atma muhabbetini belki videoda görünmüştür ama tam olarak şeyi söyleyelim. Doğrudan attığınız adımları tek tek size geri yürütüyor aslında.
Hı.
Hani şey değil, şu yöne doğru git, bu yöne doğru git değil. Bayağı bildiğin attığın adımları geri yönlendiriyor seni. O da aslında Furkan'ın dediği gibi
Evet, yani pusula var orada, ona göre ilerliyorsun.
işte çamurdur vesairedir, onlara girmemeni sağlıyor.
Daha seninki evet.
Giderken aydınlıkta gittin, karanlıkta dönüyorsun mesela.
Kullanan adamın hali başka bak biliyorsun. <laughs> Bu arada aynısı Huawei Watch Ultimate'de de var ama ben hangisinin daha iyi olduğuna karar veremedim. Çünkü Ultra'yı eğer Apple izliyorsa bunu, ey Apple, Ultra'm yok. <laughs> Anlatamıyorum. Bilmiyorum yani. Ama Ultimate tabii ki Yeşil Robot'ta ya da şeyde eyvallah abi.
Vereyim.
Ya başkasının saatini kullanınca da ben olmuyor ya. Ya şey diye zarar veririm diye, anladın mı? Tasarımı geçtik, ekranı geçtik. İçerisindeki özellikleri de konuştuk. Kordon bulmada zorlandın mı?
Yo, şeyler direkt oluyor. Benim eski saatten bayağı bir kordonum vardı. Hepsi direkt oluyor. Hatta bu da eski saatten kordonum.
Hı.
Bu da direkt oldu yani. Hiçbir sıkıntı olmuyor.
Peki sağlık verilerini ölçmeye devam ediyorsun.
Hı hı.
Adım falan onlardan bahsettik. 6 da aslında doğru bir örnek de. Daha iyi ölçüyor diyebilir misin? Abi sağlığıma çok önem veriyorum ya. Hiç tasarım masarım umurumda değil.
Hı hı.
Sağlığımı gerçekten ölçsün. Harbi var mı böyle bir şey, yoksa normal yani tüm Apple Watch'lar gibi.
Ya normal aslında şeyi yok. Ölçüm değerleri anlamında bir farklılık ben görmedim işin açıkçası. Hani ama şöyle bir farklılık var. Antrenmanları algılamada daha erken davran. Bu da işte yeni jiroskoplar falan eklendi ya, hani bu kaza algılama vesaire için. Yaptığın antrenmanları daha rahat algılıyor. İşte eliptik bisiklete biniyorsun. Hemen algılıyor eliptik bisiklete bindiğini.
Pıt pıt pıt.
Hemen koşu bandına çıktığını algılıyor.
Bunu test etmek lazım, AB testi.
Denenebilir.
Evet.
Denenebilir. Yani o açıdan bir tık daha hızlı olduğunu ben fark ettim. Çünkü öncekinde mesela bazen şeyi bile algılamıyordu. Hani eliptiğe biniyorsun ama eliptikte olduğunu bile algılamıyordu. Bu direkt algılıyor. Biraz daha işte o şey, yeni jiroskopların getirdiği bir şey.
Osman düzenli eliptik bisiklete de biniyorum. Onun vurgusunu yaptığına göre artık.
Ben şimdi formumu neye borçlu olduğumu da söyleyeyim madem videodayız. 4 aydır falan spora başladım. Orada işte ne yapacaksın? Kilolu adamın hali eliptik bisiklet. Yani koşu bandı ile eliptik bisiklet.
<laughs>
Başka bir şey yok bende. <laughs>
Kürek çok seviyorum ben ya.
Evet, o acayip efor sarf ettiriyor ama yani onu ben yaparsam muhtemelen Hastanelik olur.
<laughs> Sen bir şeyleri çekme ya da itme.
<laughs>
Peki videoyu kapat o zaman. Yorumlarını merak ediyorum. Sonra da ben de kısa bir yorumlayıp kapatacağız.
Apple Watch Ultra yani bence elzem değil. Almasanız da olur. Ama gerçekten Apple ekosisteminin içerisindeki en iyi saate sahip olmak istiyorsanız, şarj 2 gün giden bir saate sahip olmak istiyorsanız, hani ne yaparsanız yapın 2 günden az gitmiyor. Alınabilir. Profesyonel spor yapıyorsanız, dalışla ilgileniyorsanız zaten çok fazla alternatifiniz yok özellikle akıllı saat dünyasında. Alınabilir. Onun haricinde ben sadece sevdiğim için aldım. <laughs> Tasarımı hoşuma gittiği için aldım. Yani
Gürgençler de tasarıma bakabilirler.
Gürgençler mağazasına gidip oradaki normal saatlerle Ultra'yı da kıyaslayabilirsiniz tasarım anlamında, boyut anlamında. Çünkü şöyle bir şey var. Ben bazen metal kordon kullanıyorum. Şimdi gerçi videonun sonuna geldik ama metal kordon kullanıyorum. Bu saatin ağır olması nedeniyle seri 6'ya göre metal kordonu da takınca beni bayağı yoruyor. Yani bileğimi yoruyor.
Allah Allah.
Evet, yani fark edilir bir ağırlık var bu saat.
Aslında pıtı pıtı insansanız da almamanız lazım.
Evet, yani çok böyle işte şimdi ben 1.80 120 kilo <laughs> falan bir adamım. Beni hani yoran bir şey, siz kendinize göre hesap edin. Sizi ne kadar yorar.
Ama tabii kumaş kordona geçtikten sonra işler daha düzelir.
Tabii ben şu an kumaş kordon kullanıyorum. Hem hava alıyor cildiniz. Çünkü yani silikon kordonlar günün sonunda plastik olduğu için ne kadar hava alsa da birazcık terleme falan yapıyor. Şimdi yaz geldi. O yüzden
Yaz geldi dediği gün dışarıda 9 derece sağanak yağmur var.
<laughs> onu söylemeseydim var, rezil olmasaydım. Yaz gelemedi arkadaşlar. Ama yağsın iyi. Barajlarımız.
Evet, baraj %41 bu sabah baktım. Abi video 20 dakika olmuş. 23 dakika hatta.
O zaman ben topu sana atayım. Buraya kadar izleyenlere teşekkür edeyim.
Ben sana teşekkür ederim.
Sen de kapanış olsun.
Ya benim fikrim şu. Mesela benim arabam Golf 8, tamam mı? Arabayı alırken 3-4 tane paket vardı. Benim işte en boş paket, işte en boş paketin içerisine birkaç şey doldurabiliyorsun. İşte CarPlay falan. Onları sonradan parayla aldım mesela. Bir de Golf R modeli var. İşte ben arabayı alırken benim araba 220 bin liraydı. Golf R 350-400 civarı. Yani böyle bayağı absürt bir fiyat vardı. Şimdi bu Ultra da aslında Golf R'a benziyor.
2 katı.
Şimdi ben Golf R'a ihtiyacım var mı? Hız yapmak, daha lüks, daha konforlu bir arabaya tabii ki ihtiyacım var. Peki cebimdeki para neye hizmet ediyor? Golf 8'in boş paketine hizmet ediyor. Peki ne kaybettim? Aslında baktığımda R logosunu, hızı, o da bunu kaybettim. Ama tekerlekleri ya da aynamı kaybetmedim. Apple Watch 8 sağlık konusunda da uyku konusunda da her yönüyle yeterli.
Aynen.
Ancak Apple Watch Ultra büyük ekran istiyorum, ekranı daha parlak olsun, R logosu gelsin diyen herkes için de uygun. Tabii ki sporcuysanız ve bu özellikleri tam olarak kullanacaksanız, paranız yoksa bile size zaten bu saate ihtiyacınız var ama maalesef ülkedeki alınan vergilerden dolayı ya bu çok kötü bir şey abi. Çok kötü bir şey. İçinde sim kart var diye para 28.000 TL'ye çıktı.
Evet.
Hiç alınabilir değil. Yani hiç mi sesimizi duyuramıyoruz bu videolarda, onu bilmiyorum. Ama umarım düzelir. Ben izleyen herkese teşekkür ederim. Osman'a teşekkür ederim. Furkan Soruyor serisine devam edeceğiz. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Apple bu videoyu da izliyorsan Apple Watch Ultra'ya acilen ihtiyacım var. <laughs> Uzun kullanım testini Osman'la beraber çektik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.